Dostlarım şu an aboneler kısmına baktığımızda bin dokuz yüz elli abone var değil mi kanalımızın? Hemen bir sayfamızı yenileyelim. Ve kaç abone oldu? iki bin abone oldu arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde geldi. Şimdi nasıl yapıldığını hızlı bir şekilde geçiyoruz. Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber YouTube'daki abonelerimizi, izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle kanalımız bu şekilde arkadaşlar. iki bin abone var. Bizler bu abonelerin hepsini hep hesap nokta com nokta tr sayesinde yükselttik. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıdan linki göreceksiniz. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri karşılayacaktır. Arkadaşlar iki yıldır sistemi sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Ve sistem ileri seviye arkadaşlar. Gelişmiş bir sistem. Online olarak ne arıyorsanız sistemde var. Örnek veriyorum, e, online oynanan oyunlar, random hesaplarımı, oyun içi satın almalarımı, sosyal medya paketlerimi, Steam kodlarımı, uygulamalarımı, abi ne arıyorsanız var. Ve paket fiyatları bayağı ucuz, birazdan göreceğiz. Bu sistemin çok güzel bir yandan sizlere bahsetmek isterim. Hemen hemen her gün yeni çekilişler bizleri karşılıyor. Baktığımızda bugün toplamda on iki adet çekiliş var. Zaman kaybetmeyin, hepsi birbirinden değerli. Direkt gelip çekilişlere katılın, kazanan sizler olun. Bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz lazım. Direkt bakiye ekle kısmına geldiğimizde burada ödeme yöntemini görüntüleyebiliyoruz. Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, ininal olsa herhangi birini seçip ödememizi yaptıktan sonra kategoriler kısmına gelip sosyal medyayı seçiyoruz. Sadece YouTube değil, TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, Telegram, Spotify, Twitch, ne arıyorsanız arkadaşlar tüm sosyal medya platform paketleri var. Hemen YouTube'a bir defa tıkladık. Baktığımızda aklımıza gelebilecek her şey var. Abone olsun, beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun, her şey var. Bizim ihtiyacımız olan şey abone. Baktığımızda direkt zaten fiyatlar gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Ne kadar ucuz olduğu direkt gözümüze çarpıyor. Ve YouTube gibi bir platformdan bahsediyoruz. Zaten yani YouTube kanalınız varsa nasıl zar zor abone yükseltir onu da biliyorsunuz. Abone yükseltmek baya baya zor. Yani paket fiyatları da bence hiçbir şey. Abi bin abone iki yüz T L. Gerçekten. Ve mesela arkadaşlar baktığımızda açıklamayı da okuyun. Yani gerçek var, garantili olan var, garantili olmayan var. Yani gelip yine bakabilirsiniz. Mesela yüz gerçek abone düşüş olmuyor. Bu garantili örnek veriyorum. Yani gelin. Gerçekten gelin bakın arkadaşlar. Hemen iki yüz elli adet satın alacağız ya. Satın ala geliyoruz, onaylıyorum diyoruz. Gö-, kanal linki istiyor bizlerden. Direkt böyle bir şekilde fotoğrafımız, şey video, bir dakika, tamam. Kanalımızın linkini kopyaladık, yapıştır dedikten sonra en fazla iki veya üç dakika içinde geliyor. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar videonun başında anında geldi, herhangi bir sorun yok. Eğer ki bir şey olursa buradan mağaza ulaşabilirsiniz veya sağ alt köşe canlı destek butonu var, oradan da sisteme ulaşabilirsiniz. Sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem, o yüzden kaçırmanızı açıkçası istemem. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.